Ne oldu dediniz?
Seni o kadar özledim ki Ege. Çünkü uyanırsan biliyorum ki dinlemeyeceksin beni. Ama bir bilsen.
Neden buraya geldik anne? Biz babamıza gitmek istiyoruz ama annem de bizi duymuyor. O bizi babamızdan kaçırıyor, o kadar.
Yaşıyoruz bebeğim, yaşayacağız. İçinde bulunduğumuz yalnızca inat. Tekmelerini hissedecek bir diğer elin sıcaklığı olmasa da yaşayacağız sadece ikimiz.
Aklından geçen her neyse unut bunu Eda. İstediğini yapamayacaksın, anladın mı?
Tuna hamile. Senin haberin yok mu?
Kimmiş peki çocuğun babası?
Baba, babacığım.
Ağlıyorsam, hala gözyaşlarım varsa cebimde biriktirebildiğim, seni sevmek için daha çok nedenim var demektir.
Çık git buradan.
Ece, Naz.
Onlar burada kalıyorlar.
Elveda Derken yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.
Cevap versene Ateş.
Vovohome'dan dev girişim. Almanya çapında büyümeye devam ediyoruz. Telekomünikasyon.